Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <laughs> sizlerle beraber ne oynuyoruz? Özkan abi sen söylesene, benim telaffuzum yetmiyor buna.
Neydi bu? Dur bakayım. İsmini bilmiyorum ki. Clean Up Details galiba.
Evet arkadaşlar, bunu oynuyoruz. Başlayalım arkadaşlar.
San Santa's Rampage.
<laughs> Özkan abi bak, bu elfleri alıyorsun. Bu yangın şeyinin içine atıyorsun. Meşalenin, pardon şöminenin.
O bana kova almayı gösteriyor.
Bak buradan, buradan.
Ni niye almıyor?
Bak buna basıyorsun, kova alıyorsun.
Ha, nereye basıyor?
Ee, ikiye bas. Heh, aynen basıyorsun oraya. Böyle.
Ha.
Yes. Bak böyle temizliyorsun, öğreteyim sana. Sen bilmiyorsun.
Harika. Su gitti.
Ya ne yapıyorsun? Kim attı onu? Kanka ne yapıyorsun?
Kanka yakıyorum şeyleri.
E, kanka tam da içinde su vardı.
He.
Şu, oğlum şu sandalyeleri atın ya. Bak deli oldum ha. <laughs> Çekil oradan, çekil oradan.
<chuckles>
Kanka ne yapmışsın sen buraya lan? Bir sabret bir.
Kanka yakmaya çalışıyorum her şeyi.
Kanka bir sabret bir yansın mı? Ya şu şarkıyı kapatın oğlum, bak geriliyorum ha. Ya.
Hayır. Hayır.
Hayır. Altıma sıçtım.
Kaldır.
Dinleme onu, boş ver. Hayır. Adıma sıçtım.
Dolar ne ya? Kova koleksiyonu mu yapıyorsunuz? <laughs> Kanka?
Giriş bok gibi abi.
Orayı da yaparız, sıkıntı yok. Şu harbi belli olsun da şurada <laughs> o parçalar oraya nasıl uçmuş lan? Özkan abi al, ayak seversin.
İğrenç.
Özkan abi de şu yansın. Şunu şöyle. Aa, fiziğim çok iyi amına koyayım benim ha. Fizik. Oy direkt yandı lan. Ananı sikeyim, ben çok iyi bir insanım.
Kanka bir şey diyeceğim abi, bir tane boş kova verir misin?
Boş mu?
Evet. Şey için eşyaları koyacağım.
Ş- şey getireyim mi şu kutu?
Bir dakika su içeyim.
Al.
Geldim ananı s-
Kanka neredesin?
Süpürgem, süpürgem, her şeyim. Kim yaptı bunu? <chuckles>
Kim olabilir? <laughs>
Gülmekten öleceğim şimdi, yemin ederim öleceğim. O bugün ölmezsem hiçbir zaman ölmeyeceğim. Kur'an çarpsın.
<chuckles> Kim yaptı bunu? Nereden buldunuz oğlum bunu?
Özkan abi yaptı.
Özkan abi nereden buldun dinamiti?
Yalan.
<chuckles> Özkan abi.
Yalan. Yürü artık.
Nereden buldun abi bunu?
Yok la ben yapmadım.
Ben kendi, ben kendi kovamı alayım abi.
Buraya koyayım kanka.
Herkes kendi kovasını kendi köşesine alsın bir.
<laughs>
Beni oraya yukarı çıkartırsın.
Bana yardım edin, burayı temizleyek. Daha hızlı bir şekilde.
Hayır.
Hay amına koyayım, yine şey çıktı ya. Yine T N T çıktı.
Ya. Evet ya. Tam da bana doğru geldi T N T bir de garip.
<laughs>
Bakın bu oda, bu oda kalmış bu arada. Bu odayı yapmamız lazım.
Neresi?
<clears throat> Benim odam.
Benim hanım.
<laughs>
Kanka at bunun içine.
Amına koydum atılmıyor. Taşımayın. <laughs>
Ne? Yere düş-
Hadi Allah.
Oğlum sen nasıl ölmeyi becerdin?
Ben de anlamadım.
Patlattı şerefsiz. Kanka yapma bak, sıçarım ağzına. <laughs> Özkan.
Kendini öldü. <laughs> Öldün lan kimi?
Yo ben ölmedim ki.
Öldüm.
Ben nasıl öldüm?
Ama her yer battı bunu.
Önemli bir işim var kanka ama. Kübra nasıl patladı bu arada ben anlayamadım. Ananı sik. Kalbim, <laughs> oraya kalbim duracaktı bu arada.
Özkan
Kalbim duracaktı benim. <laughs>
Biri.
Özkan abi ölmüş amına koyayım.
Kanka bir şey olmaz ondan en son kanı temizleriz biter.
Bu bacak burada ne?